Şırnak'ın İdil ilçesi Yeni Mahalle Botaş Caddesi'ndeki bir evde aile katliamı yaşandı. Hasan Karaaslan evde uyudukları sırada eşi Leyla ile kızları Derya, Melek ve Şerife Karaarslan'ı pompalı tüfekle başlarından vurarak öldürdü. Hasan Karaaslan daha sonra silahıyla birlikte polise giderek eşini ve çocuklarını öldürdüğünü bildirdi. Hasan Karaaslan gözaltına alınırken olay yerine sevk edilen sağlık ve polis ekipleri dört kişinin cansız bedenleriyle karşılaştı. Kafalarına isabet eden mermilerle yaşamlarını yitirdikleri belirlenen anne ve üç kızının cansız bedenleri otopsi için Şırnak Devlet Hastanesi'ne gönderildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.